Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir kapya biberli acılı kahvaltılık sos hazırlayacağız. Tabii bu sosu sadece kahvaltılarda değil, bütün yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. Afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdi biberli sosumuzun yapımına başlayalım. Kahvaltılık acı sos tarifimiz için gerekli malzemelerimiz üç kilo kapya biber, altı adet domates ve yaklaşık yarım kilo kadar acı biber. Normalde bir kilo kullanıyordum ama benim biberlerim çok acı olduğu için ben yarım kilo kullanacağım. Ve bir büyük başta sarımsaklarımızı bu şekilde ben hazırladım. Biberlerimizi yıkadım, doğradım. Domateslerimiz de aynı şekilde. Şimdi bütün malzemelerimizi robottan geçireceğiz. Aynı zamanda bir su bardağı sirke ve bir su bardağı da sıvı yağ kullanacağız tarifimiz için. Yeteri kadar da tuz kullanacağız. Şimdi acı biber sosumuzun yapımına başlayabiliriz. Hazırladığımız malzemelerimizi bu şekilde robotumuzun içerisine atacağız. Tek tek hepsini çekeceğiz ve tenceremize boşaltacağız. Bu şekilde bütün kapya biberlerimizi robottan geçirdikten sonra şimdi aynı işlemi acı biberlerimiz, domateslerimiz ve sarımsaklarımız için de yapıyoruz. Bütün malzememizi tencereye boşaltıyoruz.
Sarımsaklarımızı da rondodan geçirdikten sonra bütün malzememizi tenceremize aldık. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ondan sonra ocağımızın altını açıyoruz ve kaynatıyoruz. Bu şekilde iyice bir karıştırıp malzemelerimizin birbirine geçmesini sağlıyoruz. Ve şimdi ocağımın altını açıyorum. Sosumuz bu şekilde kaynamaya başladı. Ve on on beş dakika bu şekilde kaynadıktan sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağımızı ve bir su bardağı sirkemizi ekleyeceğiz. Biraz daha karıştıracağız. Tuzumuzu ekleyeceğiz. Ondan sonra sıcak sıcak kavanozlarımıza koyacağız. Sosumuz iyice kaynadı. Şimdi bir bardak sirke ve bir bardak sıvı yağı ekliyorum. Karıştırıyorum ve kaynamaya devam ediyor. iki kaşık tuzumuzu da ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Tuzumuz eksik olursa tadına bakarak tekrar tuz ilavesi yapabiliriz. Evet arkadaşlar, sosumuz şu anda kıvamını aldı. Şimdi sosumuzu altını kapatıyorum. Sıcakken kavanozlara koyuyorum. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi sosumuzu bu şekilde ben kavanozlara koyuyorum. Sıcakken koyuyorum.
Kapağımızı sıkıca kapatıyoruz. Bir havlu yardımıyla iyice sıkıştırıyoruz kapağımızı ve bu şekilde ters çevirip koyuyoruz. Aynı işlemi diğer kavanozlarımız için de uyguluyoruz. Doldurduğumuz kavanozlarımızı bu şekilde sıkıca kapatıyoruz. Bir havlu yardımıyla sıkıştırıyoruz. Ters çevirip koyuyoruz.
Öksür.
Verdiğim tarifle altı tane yarım şişelik kavanozdan kahvaltılık soslarınız olacaktır. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim.